İsmail Saymaz, Yıldız Sarayı Vakfı'nda saray darbesi. Yıldız Sarayı Vakfı'nda bugün bir seçim heyecanı var. Vakfın mütevelli heyeti istifa eden eski başkanla iki üyenin yerine yenilerini seçiyor. Diyeceksiniz ki ne oldu da ayrıldılar? Acaba yolsuzluk mu yapıldı? Canım siz de Türkiye'de yolsuzluktan ötürü kimin istifa ettiği görülmüş. Başkan ve iki yönetici Yıldız Sarayı Vakfı'nın adına yaraşır bir şekilde saray darbesi yüzünden istifa ettiler. Bu skandalı birazdan bütün ayrıntılarıyla anlatacağım. Fakat ilkin Yıldız Sarayı Vakfı'nı tanıtayım. Sultan ikinci. Abdülhamit'in iktidarında hanedanın merkezi olan Yıldız Sarayı bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına kadar Harp Akademileri olarak hizmet verdi. O yıl Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devredildi. Bakanlık on iki Eylül bin dokuz yüz seksen ikide sarayın tanıtımı, restorasyonu ve ihtiyaçlarının karşılanması için Yıldız Sarayı Vakfı'nı kurdu. Vakıf saray için çok emek verdi. Hasbahçe tümüyle yenilendi. Havuz temizlendi. Köprüler elden geçirildi. Üçüncü Selim Çeşmesi, namazgah ve ada köşkü onarıldı. Kameriye, Kızlar Ağası, Kaskat ve Müsahip Ağalar Köşkleri ve dış karakol restore edildi. Saray tiyatrosu, sahne sanatları ve güzel sanatlar müzeleri açıldı. Küçük Mabeyn müzeye dönüştürüldü. Yıldız Sarayı Vakfı Mütevelli Heyeti ve Yönetim Kurulu iki bin on üçte değişti. Yeni başkan o tarihte AK Parti Şanlıurfa Milletvekili olan Profesör Zeynep Karahan Uslu'ydu. Uslu siyasetin yeni yüzlerindendi. İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde öğretim görevlisiyken iki bin iki yılında AK Parti'den İstanbul Milletvekili seçildi. Meclise girdiğinde otuz üç yaşında olan Uslu döneminin hem en genç hem de en etkin milletvekillerindendi. beş yıldan sonra akademiye döndü. İletişim profesörü oldu. Ancak siyasetten ayrılmadı. Merkez Karar Yürütme Kurulu üyeliği yaptı. iki bin on birde bu kez Şanlıurfa'dan seçildi. Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun başdanışmanlığını üstlendi. iki bin on beşte Aydın'dan aday oldu. Üçüncü sıraya konulduğu için kazanamadı. Çankaya Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümündeki akademik görevine döndü. Zaten Uslu Yıldız Sarayı Vakfı'nın mütevelli heyeti ve yönetim kurulu başkanıydı. Onun döneminde ikinci. Abdülhamit'in tahtı onarıldı. Çağını aşan Sultan ikinci. Abdülhamit Han adlı resim sergisi ve panel yapıldı. Orhaneli Halk Eğitim Merkezi açıldı. Göbekli Tepe, İnsanlık Tarihi Yeniden Yazılıyor projesi düzenlendi. Vakıf yirmi üç Ağustos iki bin yirmide genel kurula gitti. Uslu yeniden başkanlığa seçildi.
Uslu'nun eşi AK Parti'de tanınan ve hayli sevilen bir isimdi. Siyasal iletişim uzmanı İbrahim Uslu. Uslu, Ankara Sosyal Araştırmalar Merkezi ANAR'ı kurduğu iki bin dört yılından iki bin on altıya kadar AK Parti'ye seçim araştırmaları hazırladı. Erdoğan'ın güvendiği araştırmacılardandı. Yolları iki bin on altıda ayrıldı. Ne olduysa yirmi beş Aralık iki bin yirmide Hürriyet'te Yalçın Bayer'in köşe yazısından sonra oldu. Bayer'e göre İbrahim Uslu, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı olmuştu. Uslu baş danışmanlık iddiasını yalanlarken C H P'ye kurumsal hizmet vereceğini söyledi. Birkaç gün sonra Profesör Doktor Zeynep Karahan Uslu'nun telefonu çaldı. Arayan bir Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısıydı. Bakan yardımcısı, eşinizin C H P çalışmasını kabul edemeyiz. Yıldız Sarayı Vakfı Başkanlığından istifa etmeniz isteniyor dedi. Uslu, Ocak iki bin yirmi birde sessizce istifa etti. Uslu'yla birlikte yönetime seçilen Profesör Doktor Can Bilgili ve Avukat Dilan Canan saray darbesini protesto ederek görevlerinden ayrıldı. Yıldız Sarayı Vakfı'nın senedine göre Kültür ve Turizm Bakanı tabii başkan sayılıyor. Başkan Mehmet Nuri Ersoy bu yüzden Uslu'dan boşalan koltukta dokuz aydır oturuyor. Neyse ki mütevelli heyeti bugün seçime gidiyor. Zeynep Karahan Uslu mu? Çankaya Üniversitesi'ndeki akademik görevini sürdürüyor. Ucuz atlattığı için şükretmesi gerekir. Neden diye soracaksınız. Vakıf başkanı iken çağını aşan Sultan ikinci. Abdülhamit hakkındaki panellere öncülük ettiği için en iyi Uslu bilecektir. İkinci Abdülhamit'in Yıldız Sarayı siyasal davalar tarihinde bir ilke ev sahipliği yapmıştı. İlk Türk Anayasası Kanuni Esasi'nin hazırlayıcılarından Sadrazam Mithat Paşa, sarayın avlusunda bir çadır içinde kurulan mahkemede Sultan Abdülaziz'in ölümünden sorumlu tutularak on yıl hapse mahkum edildi. İkinci Abdülhamit tarafından sürüldüğü Taif zindanında kuşkulu şekilde hayatını kaybetti. Demem o ki bir kere adınız muhalife çıkmaya görsün. İstifa ettirilmek ne ki? Uyduruk bir mahkemede yargılanmak, sürülmek, bir zindanda çürümek de var. İsmail Saymaz.